Ekmek, şarap, sen ve ben. Bir de sabahın dördü. Dışarıda kar, odamız ılık. Gözlerin ılık ılık damlarken boş kadehe, anlattın bana ağzı sarımsak kokan bir oğlanla yattığını, aşkı tattığını, karım dediğini ve aldattığını. Kıskandım Gauguin'i, Tahitilim. Terlemiş vücudunu silerken cüzzam mikrobunu ve yaktığı kulübesini. Saçlarını bağlamıştı ellerimi muz kokulum. Güneşi doğurmuştu ölü cisim. Martı çığlıklarıyla bir sahil kayalığında. Nefesim vücudumu yakıyordu yer yer. Samyelim, sahrayı kebirim. Kahrettim her şey o gün. Babanın şarap çanağına, Gauguin'e, kadere, sana, bana, bir de gittiğin arabanın tekerine. Ne diyordum arkadaş? Diyordum ki ben bu zıkkımı içmek için içerim. Ama içerken düşünmem neden içiyorum diye. Daha sonra yaparım hayatın felsefesini. Sırayla olurum Fatih, Selim, Kanuni. Bazen kadın hamamında tellak, bazen Kristof Kolomb. Napolyonken düşünürüm Elbe'de geçen günleri. Timurken Beyazıt'ı yenişimi. Bir kere Aristo'nun hocası olmuştum. Ona verdiğim derse gurur duymuştum. Bazen Jeanne d'Arc'ı kurtarmak için çalışan bir kahraman, bazen odunun ateşleyen bir cellat olurum. Eğer daha da içersem Shakespeare halt etmiş derim karşımda. Salyalı dudaklarımdan yayık sesimi dinlerim de işte Mozart'ın aradığı melodi bu diye gülerim. Enayiymiş be Platon, bir içsin de görsün ne felsefesi varmış bu hayatın. Anlasın geçmişi, kınalı dünyanın kaç bucak olduğunu. Islak kaldırımlarda yürürken acırım. Önde yalpa vuran sarhoşun zavallı haline. Ukalalık işte derim, neme lazım. Sen kendine bak. Sen de bir serserisin, bir sarhoş. Ve yavaş yavaş kaybolur acı kahkahalarım. Şehrin izbe sokaklarında yavaş yavaş kaybolur benliğim.